Merhabalar arkadaşlar ve terazi burcu için benim tarot fal yorumumuzu Kasım ayı. Bana yazanlar teraziler kavuştunuz e, tahminine Kasım terazi, terazi. İş, para, aşk ve sağlık. Dört şartını çalışacağım bugün. Siz ben kartları çıkartırırken sevgili teraziler düşünün. Ne istiyorsunuz Kasım ayında? Siz ne istiyorsunuz? Aşk mı istiyorsunuz? Para mı istiyorsunuz? Bir düşünün. Aklınızda geçirin. Ben kartları çıkartırırken ve bakıyoruz. İş. Terazi, iş, Kasım. Çok güzel. Bakın dengeli bir Kasım ayı. Dengeli. Hukuksal işlemler olabilir iş konusunda. Bakın bir evrak, evraklar, bir şeyler hazırlayacaksınız. Bir şeyin peşine koşturuyorsunuz. Bakın aileni geçindirebileceksiniz. Ailesine, sizin aileniz. Yani geçineceksiniz. Yani öyle söyleyeyim. Biraz duygusal bir ay sizin için. Duygusal. Ve mesela niyetleriniz var iş konusunda. İş değiştirmek mi istiyorsunuz? Bir niyetiniz var. Biraz yavaş yürüyecek niyet. Yavaş. Doğru yürüyecek ama yavaş. Biraz yavaş. Bazı bakın benim düşündüğüm buradaki hukuksal işlemler. Eğer mahkemeniz varsa mahkeme devamı yani süreci. Bir mahkeme sonucu olabilir ama gayet düzgün bir kart. Yani beğendim. Para. Parasal durumları çok güzel olacak. Bakın düşündüğünüz gibi daha fazla. Bakın para. Aa, para konusunda fazla konuşmayın. Bakın ben her zaman bir laf söylüyorum. Ee, ne kadar az konuşsan o kadar sizin için iyi olacak. Yani nazar alakası değil ama mutluluk sessizlik seviyor. Bir atasöz var. Onun için sessiz. Para konusunda fazla kimse e, anlatmayın. Benim bu kadar gelirim var, şu kadar. Ama güçlü bir ay parasal konularda, e, yatırım konu, konularda, mesela ev almak isteyeceksiniz, araba almak isteyeceksiniz. Çok açık bir dönemdesiniz. Devam ediyoruz. Aşk. En önemli konulardan aşk. Aşk konusunda para çıktı. <laughs> Yani ne yapalım? Parasal kartlar çıktı. Yani şöyle söyleyeyim, eğer aşkınız yoksa yeni birisi Kasım ayında biraz zor girer bu açılıma göre. Eğer zaten birisi varsa düzgün giden bir ilişki, sabit giden bir ilişki, yani zaten e, o partnerinizden ayrılık yok eğer partneriniz varsa. Yani ayrılık olduğunu düşünmüyorum. Tam tersi bakın aşk konusunda ev, araba, yatırım çıktı. Bir şey alıyorsunuz. Aynı zamanda bu kart yolculuk olabilir. Para veriyorsunuz, bir tatile çıkıyorsunuz. Aynı zamanda bakın bir e, yatırım planı, bir, bir şey, bir bir yere para e, yatırmaya başlıyorsunuz. Büyük bir para. Yani valla şey, aşk konusunda da para çıkması güzel bir şey <laughs> yani öyle söyleyeyim. Parasal konular. Terazi para olsun da aşk da yanına gelir. Ee, sağlık. Ee, şöyle söyleyeyim, biraz dikkat etmeniz gereken bazı konular var. Ee, kendi dikkat ediniz, yürürken, basırken yanlış bacakları, kollarına bir yere basıp da kırmayın. Bir. İki, bence dişler yaptırabilirsiniz. Bakın gelecek olan Kasım ayında dişlere biraz bir sıkıntı yaratabilir. İki, üç pardon. Biraz bir üzgün olacaksınız. Çünkü evinde bir kişi dışarıya gidebilir. Yani ayrılabilir. Veya dışarı gidebilir. Bak üzgünlük söz konusu. Üzül, üzüleceksiniz. Belki bir işe gidiyor. Başka bir şehire, başka bir ülkeye. Biraz üzgün hissedeceksiniz kendini ama genel olarak iyi. Mutluluklar diliyorum.